Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Mihre Çelikkol'dan çok güzel fotoğraflar ve videolar geldi. Biz de hemen sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz.
Biliyorsunuz ki günlerdir yine yataktan çıkamıyorum. Bu çok fena bir şey. Covid değilim. Boğaz enfeksiyonuymuş ama korkunç bir durum yani. Öksürükten uyuyamadım dün gece. Neyse iyi oluyorum. Oldum hatta, çok daha iyiyim. Ve bu sabah çok fena uyandım ama şu masaj inanılmaz iyi geldi. Yani böyle nefesim açıldı. Göğsüm, sırtım öksürmekten çok ağrıyordu. Ona da çok iyi geldi.